YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirli, galete unlu çıtır çıtır nefis bir börek hazırladım. Sırrı sosunda saklı bu güzel böreğin hemen detaylarına geçelim. Geniş bir kabımın içerisine 1 su bardağı sütümü alıyorum. Üzerine de 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve içerisine yine son olarak bir şişe sade maden suyunu da ekliyorum. Bu malzemeleri şöyle kaşıkla karıştırıyorum. Tezgahımın üzerine bir tane yufkamı açtım. Hazırlamış olduğum sostan her tarafına eşit bir şekilde önce kaşık yardımıyla daha sonra da fırça yardımıyla her yerine eşit gelmesi için sürüyorum. Sosumu sürdükten sonra yufkamın üzerine tekrardan bir tane yufka yerleştiriyorum. Toplamda 2 kat yufkadan elde ediyoruz böreklerimizi. Yine sosundan her yerine eşit bir şekilde fırça yardımıyla yediriyorum. Daha sonra yufkamı eşit şekilde 8 tane parçaya bölüyorum. Üçgen şeklinde kestikten sonra içerisine lor peyniri ve maydanozlu iç harç hazırlamıştım. Burada dilerseniz iç harcını istediğiniz malzemeden hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz kaşarlı, sucuklu, dilerseniz patatesli kıymayı neyi seviyorsanız arzuya göre iç harcınızı hazırlayabilirsiniz. Ben bugün peynirli hazırladım. Bir tatlı kaşığı olacak şekilde yufkamın içerisine ekledim ve videoda görmüş olduğunuz gibi böreklerimi sarıyorum. Ben bu tarifim için tam 6 tane yufka kullandım. Hazırlamış olduğum iç harç ve sosum tam yetti. Dilerseniz daha az yufkadan veya daha çok yufkadan malzemeleri arttırıp azaltarak hazırlayabilirsiniz. Böreklerimin tamamını sardım. Daha sonra kalan sosumdan videoda görmüş olduğunuz gibi önce sosa daha sonra da galeta ununa bulayıp fırın tepsisine yerleştiriyorum.
Oldukça bereketli bir börek tarifi. Eğer kalabalık misafiriniz geleceği zaman gözü kapalı bu böreği denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Hem çıtır çıtır hem çok lezzetli hem de çok pratik. Böreklerimi fırın tepsisine yerleştirdim ve önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında pişmeye gönderdim. Fırından çıktı bakın. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra sizlere gösteriyorum. Çıtır çıtır çok nefis oldu. Sizler de bu böreği gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Başka bir videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.